64 çekirdekli işlemcimiz geldi fakat eksik bir şeyler var. Ve RAM'lerimiz de geldi.
Evet, RAM'lere bakayım Recep. 128 GB. Bakar bakmaz toplamını hesaplayıp söyleyebiliyorum. 64, 64. Ama şöyle bir sorun var Recep. Şu an çok karmaşık hisler içerisindeyim.
Evet.
Bizim işlemcimiz 8 kanal bellek destekliyor. Biz sadece çift kanal takmış olacağız 2 tane 64 modülle.
Yani bunlardan 6 taneye daha ihtiyacımız var diyebiliriz.
Şimdilik 2 tanesiyle işimizi görelim. Çünkü bunlardan 6 tane daha bulmak <laughs> bayağı bir zor. Bunlar ECC, yani hata düzeltmesine sahip Server RAM, üzerinde de yazdığı üzere sunucu için Micron'un geliştirdiği yüksek güvenilirliğe sahip bellekler. Bunlar standart belleklere göre çok çok düşük hata oranına sahip. Bu da verilerinizin bozulmadan RAM'de saklanması, aktarılması demek.
Her biri 64 GB olduğundan dolayı belleklerin üstü çip dolu görmüş olduğunuz üzere. Bunları yeni gelecek sunucumuza takmak için sabırsızlanıyoruz.